Merhaba hanımlar, Zehra'nın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tığlarımı paylaşacağım. Ee, çok soruluyordu kaç numara tığ olduğunu, e, sapı nasıl taktığımı, nereden aldığımı. Onlarla ilgili bugün sizlere bir açıklama yapacağım. Ee, benim tığım üç numara tunus şişi. Şöyle ben size göstereyim. üç numara tunus şişi. Bu el yapımı. Bunu Instagram sayfasında Konya Mili diye bir sayfa var. Oradan aldım. Orada satılıyor. Şu anda da satışta. Oradan bulabilirsiniz. Bunun ucunda boncuk vardı. Zamanla ördükçe bu boncuk çıktı. Ee, şöyle ben böyle örünce parmaklarım ağrıyordu diye ben de şöyle bir tığın, şöyle silikonlu tığın, şöyle silikonlu şu çıkan yumuşak e, silikonlardan olan e, tığın sapını çıkardım ve şöyle kendimce şöyle taktım. Şöyle çıkardıktan sonra şöyle takınca şöyle taktım ve şöyle kullanıyorum. Evet, böyle kullanıyorum. Böyle daha rahat oluyor. E, numarasını sormuş bir arkadaşımız. Şöyle ben size numarasını da e, e, benim tığım üç numara, ben iki, iki buçuk e, silikonlu tığın sapını taktım. Zamanla genişliyor zaten. Zamanla genişlettikçe ben de iki numara takıyorum. E, baya beni götürüyor yedi sekiz ay, hatta daha fazla da e, kullanabiliyorum. Genişledikçe de yenisini takıyorum. E, daha rahat oluyor. Parmaklarım ağırmıyor. E, örme, örmesi daha kolay oluyor. Ben size öyle diyeyim. E, bu açıklamayı arkadaşlar hep soruyordu. Kaç numara tığ kullanıyorsunuz? E, sapı nereden aldınız? E, ve sapı da şöyle bu tığlar bütün e, şeylerden e, e, ip satan yerlerden bulabilirsiniz. Silikon saplı tığ olarak geçiyor. Böyle sapı da yumuşak zaten kendiliğinden şöyle çıkıyor. Bunu çıkarıyorum. E, tığınız kaç numaraysa, mesela benim tığım üç numara, iki, iki buçuk numara alıp öyle sapını takıyorum. E, siz de iki numara kullanıyorsanız, iki buçuk numara kullanıyorsanız iki numara, iki buçuk numara e, takmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle çok rahat oluyor. E, İnşallah sizlere yardımcı olabilmişimdir. E, başka videolarda, örgü videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.